Toprak, şehitlerin kanıyla yoğrulup, yiğitlerin yüreğinde, milletin dilinde destanlaşırsa vatan olur. Toprak, yarın koynundan kopup, cihada koşan gençlerin gönüllerinde ülküleşirse vatan olur.
Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, vatan sana canım feda.
Bu vatan her karışıyla bizimdir, hep bizim kalır. Ay yıldızlı bayrağın gururla dalgalanır.
Vatanın uğruna can verdik biz, izlenecek her yolda. Kanımız işlenmiş ay yıldız bizdeki simge ve içimizdeki dinmeyen öfke. Askerimiz beklerken cephede şehit olur tek mermiyle. Annelerin gözyaşları dinmezken düşmanlar güler olmuş. Güneşin batımından doğana kadar bir ısrar var kanımızda. Çok zor alın yazımızda 15 ay bilmem kaç gün beklerken tek derken kurşun ama olsun Allah inancı mevcuttur. Türkiye'nin en asil insanları mahvetmiş tüm lanet düşmanları. Belki de başımızda Atatürk gibi bir lider yok ama onun gibi amacını gerçekleştirecek gençlerimiz çok. Geçmişte kaybedilen topraklara her yılımız pozitifken gözler negatif bakar olmuş. Zaten her tarafı ay yıldız bayrakla düşmana batar olmuş. Yeminle başlar yürekte yer alır emin ol sen topraklar bırakılmaz. Zaten ecdadın kanıyla beslenen bu vatan her karesiyle bize ait, her karışı da bizden sorulur. Gelecek torunlara vaat olacak belki de her genci önder edene ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu vatan her karışıyla bizimdir, hep bizim kalır. Ay yıldızlı bayrağın gururla dalgalanır. Bu vatan her karışıyla bizimdir, hep bizim kalır. Ay yıldızlı bayrağın gururla dalgalanır.
Vatanın uğruna can verdik biz, izlenecek her yolda. Kanımız işlenmiş ay yıldız bizdeki simge ve içimizdeki dinmeyen öfke. Askerimiz beklerken cephede şehit olur tek mermiyle. Annelerin gözyaşları dinmezken düşmanlar güler olmuş. Güneşin batımından doğana kadar bir ısrar var kanımızda. Çok zor alın yazımızda 15 ay bilmem kaç gün beklerken tek derken kurşun ama olsun Allah inancı mevcuttur. Türkiye'nin en asil insanları mahvetmiş tüm lanet düşmanları. Belki de başımızda Atatürk gibi bir lider yok ama onun gibi amacını gerçekleştirecek gençlerimiz çok. Geçmişte kaybedilen topraklara her yılımız pozitifken gözler negatif bakar olmuş. Zaten her tarafı ay yıldız bayrakla düşmana batar olmuş. Yeminle başlar yürekte yer alır emin ol sen topraklar bırakılmaz. Zaten ecdadın kanıyla beslenen bu vatan her karesiyle bize ait, her karışı da bizden sorulur. Gelecek torunlara vaat olacak belki de her genci önder edene ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu vatan her karışıyla bizimdir, hep bizim kalır. Ay yıldızlı bayrağın gururla dalgalanır. Bu vatan her karışıyla bizimdir, hep bizim kalır. Ay yıldızlı bayrağın gururla dalgalanır.